Biraz değişik bir sistem. Öyle söyleyeyim.
Öyle mi?
E, tuvalet aynı zamanda banyoya dönüşüyor.
Vay.
E, buzdolabımız, kilerleri,
Süper.
fırını. Ee, üst kısımda dört tane sabit, iki sağ iki sola açılması suretiyle e, güneş panelimiz var. Uzaktan kumandalı otomatik açılır. Yani bulunan coğrafyaya göre sağ taraf açılabilir ya da sol taraf açılabilir ağaçlık bölgeye göre. Değişkenlik gösteriyor. Yine uzaktan kumandalı yatak sistemimiz var. Aşağı iniyor. Çift katlı ranza oluşabiliyor.
Hı hı.
E, alt katta iki kişi, üst katta iki kişi rahatlıkla yatabiliyor. Arka kapak e, isterseniz otomatik, isterseniz manuelde açılabiliyor. Balkon ve aşağıya e, inen merdiven sistemimiz var.
Süper.
E, koltuklarımız e, dönüyor üç yüz altmış derece.
Hı hı.
E, istenirse şu anda Mercedes e, konseptimiz ama farklı e, araçlarda e, uygulaması gerçekleştirebiliyoruz.